İnsanların çoğu kolay para bulmak için türlü türlü yollar denemeyi kendileri açısından mantıklı görürler. Kumar da bu yollardan karanlık olanlarından birisidir. Bugünkü konumuz da kumar. Özellikle de sanal kumar üzerine olacaktır. İyi seyirler. Teknolojinin gelişmesiyle eskiden sadece bilgisayarların yapabildiği işler artık cep telefonlarına kadar geldi. Elbette bunun bazı dezavantajları da olmakta. Her şeye kolay ulaşabilmesi zararlı şeylere de ulaşımı kolaylaştırdı. Kumarsa bunlardan en yıkıcı olanlarındandır. Aslında kumar meselesi Türkiye için yeni bir gündem değil. Lakin sanal kumar denilince işler bu noktada değişmekte. Eskiden kumar oynayan kişiler denilince akla gelen karanlık figürlerdi. Mesela çocukken izlediğim haberlerde kumar oynayan mafyavari kişilerden pek çok kez bahsedilirdi. Ve gerçekten de kumar o zamanlar halk arasında yayılmamıştı. Genellikle bir takım paralı ve bu işe eğilimli kitle bu yolu seçerdi. Ama şimdi durumlar farklı. Sanal kumarın farkı ise burada çıkmakta. Bir insanın kumar oynayabilmesi, kumarbaz olabilmesi için zengin olması gerekmiyor. Çünkü küçük miktar bir para ve internete girebilen bir cep telefonu yetiyor. Bir öğrenci, esnaf, beyaz yakalı bir çalışan ve hatta bir memur bile bunu oynayabilmekte. Zira kumar artık kitleselleşti. Hiç ihtimal vermediğimiz, o da yapmamıştır dediğimiz kimseler bile bu illete düşmektedir. Ve asıl korkutucu olan da budur. Yani kumarın kitleselleşmesidir. Yani sanal kumar, kumarı kitleselleştirdi. Bu da kumarın ve kumarbazlığın bir imaj değişimine yol açmakta ve nasıl olsa herkes oynuyor dedirterekten bu işlere girmeye cesaret edemeyen kimselere de cesaret vermektedir. Sosyal medyada öyle yorumlar okuyorum ki babaannem yaşındaki kimseler bile bu illetten nasibini almış durumda. Düşünsenize, bir evde hem torun hem baba hem de dede kumar oynamakta. Komik geldiğini biliyorum ama gerçekten de böyle bir tabloya denk gelmeniz kumarın bu kadar kitleselleştiği bir noktada gayet de mümkün. Şimdi bana soracaksınız. Diyeceksiniz ki tamam ama bu duruma ne sebep oldu diye. Haklısınız. Onlara da değinmek gerekir. Başta zaten bahsetmiştik. Teknolojinin bir takım zararlı etkilerinden birisi ve kolay para hırsı diye. Ama bunun yanında bozulan ekonominin ve insanlara sürekli propagandası yapılan, çoğunluğu sosyal medya üzerinden ışıltılı hayatların ve bu hayatta kavuşmayı tek çıkar yol gören ya hep ya hiç zihniyetinin de payı büyük. Arkadaşlar, dede, şeker, balıkçı diye adlandırılan oyunlardan ya da rulet veya kağıt oyunlarından para kazanabilme imkanı olsaydı kimse sabahın köründe uyanıp sıcak yatağından kalkıp trafik çilesi çekip işe gitmezdi. Ne güzel basardık bir tuşa, paraları katlardık, keyfimize bakardık ama yok öyle bir dünya. Uyanın. İşin bir de öbür yüzüne bakalım. Diyelim ki hakikaten şansınız yaver gitti ve kazandınız. İyi de adamların size parayı ödeyeceğini nereden biliyorsunuz? Yasal bir iş yapmıyorsunuz ki. Adamlar hesabınızı türlü sebeplerden kapatıp paranızın üzerine yatarsa ne yapacaksınız? Üstüne bir de yatırdığınız paradan da olacaksınız. Hukuki yollara başvuramazsınız çünkü zaten yasal olmayan bir yoldan gidiyorsunuz. Ne yapacaksınız o halde? Çok basit. Üstüne bir bardak su iyi gider. Ha bu arada zannedilmesin yasal kumar iyi bir şey. Kumarın her türlüsü istisnasız bir şekilde kötüdür ve haramdır. Yasalı da yasa dışı olanı da aynı şekilde uzak durulmasını gerektirir. Neyse arkadaşlar, çok konuştuğumun farkındayım. Ama bu konuda içimi dökmezsem rahat edemezdim. Aranızda yaşı genç pek çok arkadaş olacağını düşündüğümden böyle bir konuya değindim. Hepinize kumarsız günler dilerim.